Şimdi size bir video göstereceğim. Sonra da yorumlayacağız.
Evet, gövdeden bir ışık bulmuş ya da kökten mi diyelim. Ne kadar saçma bir cümle değil mi? Gövdeden bir ışık bulmuş. Halbuki gövdenin tamamen ışık altında olması lazım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gövde mi kök mü olduğu belli olmayan bir yerden ağaç isyan etmiş ve oradan dalını vermiş. Doğru olanı ağaç yapmış. Yanlışlığa ısrar eden o bahçe sahibi. Bahçe sahibinin de bir hatası yok. Bahçe sahibi de bu olayı bilmiyor. Dolayısıyla arkadaşlar zeytin orada bize şunu söylüyor. Daha doğrusu zeytin orada benim tezimi doğruluyor. Burası diyor gövde ve ben buradan dal vermem lazım. Kesinlikle ve kesinlikle saçak kök vermem doğru değil diyor. Bunu da en güzel açıklayan video bu. Aslında bu kısacık video içerisinde bir tez bile yazılabilecek e, bilgiler ve örnekler var ama tabii ki biz kısa tutuyoruz arkadaşlar. Köke dikkat edin. Zeytini boğmayın arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.